Evet sevgili dostlar, sizlerden gelen yazılarla seyircilerimiz arasında hem mesleki hem akademik olarak uzmanlaştığı alanda bize yazı gönderen dostlarımızın yazdığı yazılarla yeni dünyalar, yeni insanlar, yeni hikayeler keşfettiğimiz serimize hoş geldiniz. Bugün Ali Berk Perçiner'in kaleminden GG. Allin ismindeki bir punkçı sanatçıyı okuyacağız. Ben de bu yazıları bu arada sizlere okumadan önce şöyle bir çapraz çok hızlı göz gezdiriyorum. Çapraz okuma tekniğini biliyorsanız ne anlatıldığına dair şöyle bir tık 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 aradan geçiyorsunuz. Ondan sonrasında metni okurken böylece ben de sizler gibi sürprize uğruyor ve şaşırıyorum. O yüzden benim için de çok keyifli oluyor bu videolar açıkçası. Yalnız videoya başlamadan önce bu videomuzun bir sponsoru var. Yok, sponsor değil aslında. Sevgili Sümeyye Keskin, bilmiyorum isimden tanıyor musunuz? Bizim sektörümüzde hem yazar hem de bir illüstratör olarak çalışan bir arkadaşımızdır. Çizgi roman dünyasına çok uzun zamandır eser vermekte. Bayağı bir zaman önce de bizim piyasadan eline ayağını çekti. Globale çalışmaya başladı. Rahat rahat evinden internet sayesinde globale çalışan nice illüstratör yetenekli kalemlerimizden bir tanesi. Image Comics'ten Voyages ismiyle kendisinin yazdığı ve çizdiği tümüyle kendisine ait bir eser olan bir seri çıktı. Voyages serisinde bugün buraya koydum. Bilmiyorum ışıkta falan tam gözüküyor ama şöyle gözünüzün önünde de olsun istedim. İsterseniz merakınızdan okuyun, isterseniz desteklemek için okuyun. Buradan da kendisine bir selam çakalım. Arkada da bir çizgi romanımız daha var. Türkiye'den güzel çizgi romanlar çıkmaya devam ediyor. Şimdi sevgili Ali Berk Perçiner, bakalım bize neler yazmış bugün GG. Allin ismindeki vatandaş konusunda. Gönderdiği klasördeki fotoğraflara baktım. Bayağı neşeli şeyler olacak gibi duruyor bu içeriğin devamında. Ama bakalım, merak ediyorum metne. Şöyle bir girişelim. Selam CS. Sen de çok iyi biliyorsun ki müzik tarihi garip olaylar ve daha da garip insanlarla dolu. Sahnede yarasa ısıran rock yıldızlarından <laughs> tut. Bu gerçek mi ya? Yarasa ısırma falan şehir efsanesi değil mi lan? Bu konuyla ilgili de belki bir yazı daha istemeliyiz. Sahnede yarasa ısıran rock yıldızlarından tut, cinayet zanlısı olmuş müzisyenlere kadar. Oo, daha sen çocuk tacizcisi var. Efendime söyleyeyim. Geçtiğimiz Amerikan Senatosu'nu bastılar ya birileri 5-6 sene önce. Orada bile bir metal yıldızı falan bir şeyler varmış. Bir de üstüne P. Diddy Combs çıktı şu anda ben bu videoyu çekerken. 15 kilo dildo yakalanmış <laughs> evinde. Evet, müzisyenlerimiz biraz neşeli hayatlar yaşıyorlar diyelim. Yazıya geri dönelim. Sahnede yarasa ısıran rock yıldızlarından tut, cinayet zanlısı olmuş müzisyenlere kadar bin bir tür karmaşa ve sıra dışılıkla dolu bir alan. Ancak bugün sana müzik tarihinin en fazla tartışma yaratmış ve muhtemelen en kötü şöhretli isminden bahsetmek istiyorum. Oo, GG. Allin. Okey. En kötü şöhretli. Oğlum yani tacizciler, tecavüzcüler falan var artık müzik sektöründe. Bu herif ne yapmış acaba? Okuyalım bakalım. Allin lise yıllarında bir arkadaşım aracılığıyla da tanıştığım ve o günden beri aklımda kira vermeden yaşayan birisi. Sahneye anadan üryan çıkıp kendisine ciddi zararlar veren, seyircilere saldıran ve tüm bu muazzam deneyimin üstüne sahneye dışkılayan bu deli, oha, her metalci ergen için, yani benim için elbette bir takıntı konusu oldu.
Her ne kadar hem metalciliğimden hem de ergenliğimden kurtulmuş <laughs> olsam da ne zaman sahnede yaptıkları, söylemleri ve yazdıkları aklıma gelse onu kurgusal bir karakter olarak hayal edesim geliyor. Çünkü bu denli kaçık, tuhaf ve genel olarak rahatsız edici bir müzisyenin yaşadığı dönemde kültürel bir fenomen haline gelip bir hayran kitlesi toplayabilmesi 20. yüzyıla dair en ilginç ve inanması zor dipnotlardan birisi. Bu yüzden senin ve evren yolcularının da bu rahatsız edici adamı ilginç bulacağından eminim. Yani kesinlikle ben şimdiden merak ettim bile. Bakalım. Allin 1956 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin New Hampshire eyaletinde iki erkek kardeşten küçüğü olarak dünyaya geldi. Hayatı boyunca onu takip edecek garip olaylar silsilesi henüz kendisini dünyaya gelmeden başlamıştı. Zira babası tarafından kendisine konulan isim ve bu ismin arkasındaki hikaye Allin'in ileriki yıllarında onu rahat bırakmayacak bir dizi travmanın habercisiydi. Sanatçının babası Merle Colby Allin Sr. isme bak. Küçük oğluna Jesus Christ Allin ismini vermişti. GG ismini ise GG yani abisinin henüz küçükken ismini telaffuz edemeyerek kendisine JJ diye seslenmesiyle aldı. Ha, Jesus Christ çocuğun ismi aslında. Jesus'ı GG gibi ha. Merle'ün böyle radikal bir isim tercihi yapmasının nedeni İsa'nın doğacak olan oğlunun bedeninde yeniden dünyaya geleceğine inanmasıydı. Hatırlatmış bunlar. Yani kısacası oğlunun Mesih olduğuna, daha doğrusu olacağına inanıyordu. Bu inancın arkasındaki sebep ise Merle'ün gördüğü sanrılardı. Bu sanrılarda İsa bizzat kendisi Merle'ü ziyaret eder ve ikinci çocuğu aracılığıyla dünyaya geri geleceğini söylerdi. GG. Allin'in hayatının ileriki dönemlerinde peygamberliğini ve ilahlığını iddia etmesine şaşırmamak lazım. Kim olsa böylesine yüksek beklentileri karşılamak için elinden geleni yapardı. Valla bizde de Kurtlar Vadisi'nin başrolü biliyorsunuz en son peygamberliğini ilan etti. GG. Allin 1983 yılında çocukluğunun belli bir kısmını ve bu sürede kendisinde derin yaralar bırakan istismarı anlattığı İlk 10 Sene isimli otobiyografik öğelerle dolu bir yazı yazarak bir broşür haline getirdi. Bu broşürü dönemin ve içinde bulunduğu punk kültürünün ruhuna uygun bir şekilde elden ele yayılmak üzere dolaşıma çıkarttı. GG. Allin'in her şeyden öte bir insan olarak anlayabilmemiz için bu broşürün bizim için oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü birçoğumuz onu aklını kaçırmış bir provokatör ve suçlu olarak tanısa da, ulan bu Joker gibi adam galiba ha. Tanısa da yaptıklarının sebebini anlamamız için çocukluğuna inmemiz gerekiyor. Bu her ne kadar klişe olsa da ben de tam onu diyecektim. Ha, o zaman her manyağın çocukluğuna inelim diyeceğim. Gerçi Joker de biliyorsunuz en son SSK ilaçlarını kesiyor. Bir de çocukluğu babasında. Son Joker biliyorsunuz babası tarafından kalorifere bağlanıp dövülmüş bir çocuk. Batman olsam yumruk atamam. Prozac verir gönderirim. Neyse. Joker filmine tuzluluğum geçmedi hala. Allin bu yazıda ömrünün ilk 5 yılını hastalık ve şiddetle bezenmiş bir süreç olarak tanımlıyor. Babasının daha önce de bahsettiğim yobazlığı sebebiyle küçük GG. <laughs> Ay pardon, konu çok ağır ama küçük GG de komik geldi. Küçük GG hayatının ilk 5 yılını New Hampshire'ın soğuk ormanlarındaki bir kütük kulübede, arkaik şartlarda ve herhangi bir su, elektrik veya altyapı imkanına erişimi olmadan geçirdi.
Oha! Bu arada bir de artık buna cottagecore deniyor galiba bildiğim kadarıyla. Bilmiyorum. Ancak burası öyle romantik bir dağ evi değildi. Ha değilmiş, tamam. Maalesef hikayemiz çok daha korkunç ve trajik. Allin'in anlatımına göre ailemiz banyo ihtiyaçlarını kırık bir lavaboda, çamaşır yıkama işlemini ise kazanlarda kaynatılan suyla gideriyordu. GG astımı yüzünden sürekli hastaydı ve hali hazırda içinde bulunduğu zorlayıcı koşullar onun bu rahatsızlığını daha da çekilmez bir hale getiriyordu. Babası ışıklı ortamlardan ve başka insanlarla bir arada bulunmaktan haz etmediği için GG'nin çocukluğu oldukça izole ve karanlık içerisinde geçti. Allin'in babasının akıl almaz istismarı ve mantık dışı hareketleri bunlarla sınırlı değildi. Baba aile üyelerinin herhangi bir obje veya eylemden keyif alması fikrinden tiksinirdi. Ne zaman GG ya da abisi bir şeyden hoşlansa baba o eşyayı kulübenin arkasına gömerdi. Babası sürekli olarak ailesini öldürmenin ve sonrasında intihar etmenin hayalini kuruyordu. Belki de GG'nin babasına dair anlattığı en garip şey, annesi ne zaman onunla ilişkiye girmeyi reddetse yatağını kulübenin önüne sürükleyip ateşe <laughs> vermesiydi. Aa. Vay sen benimle sevişmiyor musun? Yatağı yakıyor. Bayağı deli yani. FBI'lik olmuş herif yani. Bu hayalini rahatlıkla, hatta belki de gururla ailesine anlatıyordu. GG babasının bu tutumunu şöyle özetlemişti. Aileden çok mahkumlar gibiydik. Biz babamın mahkumu, babamız da kendisinin mahkumu. Aga. GG 5 yaşındayken annesi bu istismara daha fazla katlanamayıp iki oğlunu da alarak o kulübeden kaçmayı başardı. Ancak bu GG'nin ömrünün ilk 5 senesini ruhuna kazınmış bir yara olarak tanımlanmasından alıkoyamadı. Bu kaçıştan sonra sanatçının resmi adı Kevin Michael Allin olarak değişti. Her ne kadar ailecek babalarından uzak durmayı başarmış olsalar da şiddet ve istismardan uzak olamadılar. Anne başka şiddete meyilli ve istismarcı erkeklerle birlikte olmaya devam etti. GG ve abisi defalarca bu adamlar tarafından ölüm tehditlerine ve şiddete maruz kaldı. Bütün bu istismar, şiddet ve güvensizlik içerisinde GG dünyaya ve insanlara karşı derin bir nefret beslemeye başladı. Artık onun için dünya bir filmden ibaretti ve kendisi elinde çekiciyle ekranı parçalamayı bekleyen bir seyirciydi. Bu dönemler ayrıca sanatçının uyuşturucuyla tanıştığı dönemdi. Kaç? 5 yaş mı? Çocuk lan. Henüz 10 yaşına dahi basmamış olduğunu düşünürsek bu durum hikayemizi çok daha trajik kılıyor. Cinsel dürtüleri ve bu dürtüleri nasıl giderdiği konusu ise maalesef bu video için fazla mide bulandırıcı. Yalnızca burada abisi ve eve gelen kadın misafirlerle ilgili oldukça iğrenç şeyler yaptığını söyleyebilirim. Oha be oğlum, bu harbi gerçek Joker lan herif. Asla tahmin edebileceğiniz şeyler değil bunlar. Düşündüğünüzden çok daha korkunçlar. Ulan böyle deyince insan düşünüyor işte bak. Yazarımız Ali burada bize güzel bir hokka atmış. Şimdi asla tahmin edebileceğiniz şeyler değil bunlar. Bence ben tahmin ederim. Burada tahmin etmeyeceğim ama içki sofrasında olsak bence tahmin ederdim. Çok rahat tahmin ederdim. Bunu övünmüyorum. Eğer çok merak edip araştıracak olursanız bulacağınız sonuçlar ve sonrasında yaşayacağınız öğürme ile istifra konusunda sorumluluk kabul etmiyorum. Allah Allah. Allin yazdığı bu yazıyı iyimser bakacak olur... Pardon. Allin yazdığı bu yazıyı iyimser bakacak olursak biz bir öz farkındalık retoriği ile fakat gerçekçi olarak oldukça delüzyonel sözlerle bitiriyordu.
Sanırım ne olursa olsun babamın oğluyum. İsa Mesih'in tutku ve daimi alevden yeniden doğuşuyum. Allah Allah. Bu kadar alçak gönüllü olma reis ya. GG. Allin kariyeri boyunca birçok grup ve projede yer aldı. Bu projelerin çoğunda abisi ona bas gitarist olarak eşlik etti. Lise mezuniyetinin ardından abisiyle ortak hayalleri olan müzisyenliğin peşinde koşmaya başladı. İdol olarak Alice Cooper'ı almıştı. Alice Cooper zamanına göre korkunç sahne şovlarıyla ve shock rock türünün en önemli isimlerinden biri olmasıyla bilinen bir müzisyendi. Allin'in kariyerinin ileriki dönemlerinde akla gelmeyecek derecede dehşet verici ve şok öğeleri içeren sahne şovlarını düşünürsek bu da çok şaşırtıcı bir tercih değildi. Kariyerine gruptan gruba gezen ve hiçbir grupta da uzun süre barınamayan bir baterist olarak başladı. Bu sayede yeraltı punk sahnesinde tanınmaya başlamıştı. İnsanlar onu bir solist olarak tanıması ise 1970'lerin sonunda katıldığı The Jabbers grubuyla oldu. GG. Allin her ne kadar müzik kariyerine 70'lerin ortasında başlamış olsa da bir frontman olarak kendini tarihe kazıması 1985 senesinde Missouri eyaletinde ve St. Louis ilçesinde yer alan bir şehir olan Creve Coeur'da verdiği bir konserde gerçekleşmişti. Missouri'nin St. Louis ilçesi de bana sorarsanız dini bütün bir yerdir ha bu arada. Konya'nın Tepecik ilçesi gibi bir yer sanki. Her ne kadar Orta Batı Amerika'daki zengin alt kültürleri ve gençlik hareketleriyle meşhur olmasa da Creve Coeur ve çevresindeki bazı kasaba ve ilçeler bu alanda lokal birer ilgi odağı konumundaydı. Bir DJ olan Jonathan Wright ve Amerikan tarihi profesörü Dawson Barrett tarafından 2021 yılında kaleme alınan Punks in Peoria: Making a Scene in the American Heartland kitabında bu konserin bölgesel etkileri anlatılmış ve tartışılmıştı. Kitap konserin gerçekleştiği Creve Coeur'un komşusu olan Peoria kasabasındaki punk alt kültürünü mercek altına alsa da olayların yarattığı şok ve tepki bütün Amerikan kültürünü derinden etkilemişti. What the Ne olmuş oğlum? Dur merak ettim. Bu arada araya giriyorum. Diğer videolarda da belirttiğim üzere bize yazı gönderen seyircilerimden öncelikle bir deneme yazısı rica ediyorum. Fakat sonrasında ana yazılarını yazarken mümkün olduğu kadar makale, kitap, kaynakça belirtmelerini istiyorum. Çünkü her bokolukluğa bir dur demek artık bence bizim ülkemizde lazım. O yüzden kendi alanında ve kaynakçalı yazan insanların yazılarını sizlere de taşımaktan çok memnuniyet duyuyorum. Yazıların içerisinde de çat diye kaynakça geçtiği zaman ayrıca keyfim yerine geliyor. Bakalım ne olmuş bu Creve Coeur'da da kitaplara konu olmuşlar. Kaka yiyecekler herhalde. Bakalım. Günümüzde maalesef veya iyi ki konsere dair kapsamlı bir video kaydına erişimimiz mümkün değil. Yalnızca konserin yaklaşık 20 dakikasını içeren bir ses kaydı mevcut. Fakat bu bizi insanlığın en eski hikaye aktarım biçimine başvurmaktan alıkoyamaz. Sözlü gelenek. O meşhur 31 Temmuz 1985 gecesinde orada olan Bob Gordon, Meanwhile Back in Peoria isimli sitede konsere dair tecrübelerini kaleme almış. Yazının henüz başlarında olayların pek de hayra gitmeyeceğini şu sözlerden anlayabiliyoruz. İlk sahneyi Caustic Defiance aldı. Setleri devam ederken GG etrafa sadece saten bir sabahlık ve bel kısmından aşağıyı gösteren bir okla birlikte Eat Me yazılı bir süspansuar ile dolaşıyordu. Bloody bana GG'nin otobüs yolculuğu esnasında bir kutu müsil yuttuğunu ve bütün pisliğini bırakmak için can attığını söyledi. Aa, kaka geliyor kaka, ya lelel ya lelel. Arkadaşlar <laughs> Punk müziği tarihinin en önemli sahnelerinden bir tanesine doğru yaklaşıyoruz. Midem bulandı diyenler timestamp falan yok işte, birazcık ileriye alın ama bilmiyorum. Yani ses efekti falan yapmayacağım, çok mu? Dinleyin bakalım yani. Ben heyecanlandım. Bence komik. <laughs> Buradan Can Türkdoğan'ı anıyoruz. <laughs> Gordon'un bu yazdıkları çoğu aklı başında seyirciyi koşarak kaçmaya yetecek cinstendi ve dolayısıyla birçok seyirci alanı çoktan terk etmişti. Az sonra yaşanacak olan fevkalade rezilliğe ancak 20-25 civarı şanslı ruh şahitlik edecekti. Gordon sonrasında olanları şu şekilde anlatmıştı. İçeri geri girdiğimizde burnuma keskin bir dışkı kokusu çarptı. Yani her yerde kaka vardı. Yerde, GG'nin üzerinde, sandalyelerde, mikrofonda. Zaten hayattan bezmiş olan mekan çalışanları bir punk rockçının mekanlarına dışkılamasını pek de hoş karşılamadı. Mutfaktan ve barın arkasından GG'yi dövmek için fırladılar. Fakat kimse kaka ile kaplı bir adama dokunmak <laughs> istemiyordu. Sonuç olarak polis arandı ve GG çamura batmış bir köpek gibi kapıdan kovuldu. Tarih bu geceyi GG. Allin'in ilk defa sahneye dışkıladığı gün olarak yazdı. Fakat maalesef son güne daha çok vardı. Aa, adam bunu kariyerinin... Aslında bir noktada düşünürseniz influencerlığı çok erkenden keşfetmiş GG. Allin. Çünkü YouTube ve Instagram büyüyüp de influencerlık popüler olduktan sonra kameralar karşısında sıçan çok insana rastladık biz. Kimi ağzıyla, kimi beyniyle, kimi ruhuyla. GG. Allin gibi poposuyla sıçan çok yok ama kamera karşısında sıçmanın bir şöhret getirdiğini Baba 1985 senesinde sisteme bir eleştiri yok lan manyakmış işte. Bu vahim gece GG için bir dönüm noktası oldu. Bu geceden sonra neredeyse her konserinde sahneye ve seyircinin üzerine dışkıladı. <laughs> Fakat bu sadece başlangıçtı. Acaba şeye mi döndü? Bizim ülkede de artık freak show'lar falan çok iş yapıyor ya, böyle falan falan gibi tipler var, her tarafa çıkarıyorlar. Nerede bir manyak maymun var sahneye çıkarıyorlar falan. Acaba o senelerde de şey mi oldu? Abi bir çocuk var. Bir sıçıyor sahneye. İnanamazsın. Muah, üf. Yapma ya. Gelir mi? Gelir abi. 60 bin lira versen gelir. Hadi ya. <laughs> Adamın kariyeri bu olsa ya. Neyse dur. Fakat bu sadece başlangıçtı. Sahneye bazen yalnızca süspansuvar giyerek, bazen de buna bile zahmet etmeden anadan üryan çıkmaya başladı. Sahnede jilet, bıçak, cam kırıkları ve kesici olarak ne bulduysa bunları kullanarak kendisine zarar veriyor ve kanını seyircinin üzerine püskürtüyordu. Geraldo isimli talk show'da vücudunun bir rock and roll tapınağı olduğunu söylemiş, etinin, kanının ve vücut sıvılarının insanlar için bir komünyon olduğunu öne sürmüştü. Komünyon da bu ekmek yiyorlar da İsa'nın eti deniyorlar ya. Hristiyan arkadaşlar yazsın aşağıya.
Geraldo da Geraldo Rivera Fox News'daydı galiba. Kendisinin ilahlık ve mesihlik iddialarını göz önüne alacak olursak bu eylemler sadece şok değeri için değil gerçekten de bir ayin gibi bir ibadet amacıyla vuku buluyordu. Seyirciye fiziksel olarak saldırıyor ve seyircinin de kendisine saldırmasını teşvik ediyordu. Bu konserlerin görüntülerinde görebiliyoruz ki zaten kısa süren bu etkinliklerin önemli bir kısmı GG'nin dayak yemesiyle geçiyordu. Allin bu durumdan keyif alıyor, hatta buna ritüelistik bir eylemler dizisi gibi yaklaşıyordu. Her ne kadar Allin 1993 senesinde The Jane Whitney Show isimli televizyon programlarında konserlerinde hem erkek hem de kadınlara yönelik cinsel saldırıda bulunduğunu iddia etse de buna dair herhangi bir kanıt ve bulgu gün yüzüne çıkmadı. Konserlere seyirci büyük bir ilgi duyuyordu ve bunun en büyük sebeplerinden biri Allin'in devamlı olarak sahnede intihar edeceğini söylemesiydi. Öyle ki bazı röportajlarında bundan seyircileri de kapsayan bir toplu intihar olarak bahsediyordu. Tahmin edersiniz ki konserlerin çoğu polis müdahalesi veya ciddi şekilde yaralanma sebebiyle kısa kesiliyordu. Polisin müdahale sebepleri çoğunlukla darp veya teşhircilik olarak kayda geçiyordu. Allin'i bu kadar tartışmalı kılan şey yalnızca sahne performansları değildi. Sizin de düşündüğünüz üzere sanatçının şarkıları aşık olmak veya sevgiliden ayrılmakla alakalı değildi. Allin şarkılarında toplumsal her türlü değere sövüyor ve şiddetle, müstehcenlikle harmanlanmış sözler yazıyordu. Twitter gibi bir yer galiba. Kendisinin de ifade ettiği üzere şarkı sözleri yazarken amacı insanlara rahatsızlık vermekti. Allin kariyerinin ilk yıllarındaki parçalarında dahi dinleyenlere neyle karşı karşıya olduklarını açıkça gösterdi. Şarkılarında istismar, cinsel saldırı, cinayet ve intihar gibi tabu konulara yoğun bir şekilde yer veriyordu. Ayrıca bu dönemde şarkılarında ırkçı söylemlerin olduğunu söylemek de gerekir. Daha sonraki dönemlerde ise akıl hastalığının ilerlemesiyle beraber sözlerinde peygamberlik ve ilahlık iddiaları öne çıktı. GG bu dönemde seri katil John Wayne Gacy ile bir dostluk geliştirdi. Yuh be! <laughs> Yani harbiden Batman'in basıp bunları sağlam bir dövmesi lazım şu noktada. Gacy'ye çok kez mektup yazdı ve onu hapishanede ziyaret etti. Gacy de sanatçının bir portresini çizdi ve portre sonrasında Hated albümünün kapağında kullanıldı. 1989 senesinde Allin bir kadın mağdura karşı işlediği kasten yaralama suçu nedeniyle Michigan'da tutuklandı. GG kovuşturma süresince kendisine yöneltilen iddiaları reddederek mağdurla arasında yaşananların rızai bir cinsel birlikteliğin parçası olduğunu savunmuştu. Fakat sonunda kendisine sunulan yarı zamanlı cezayı kabul ederek 25 Aralık 1989'dan 26 Mart 1991'e kadar olan süreyi cezaevinde geçirdi. İlginç bir şekilde bu sanatçının ilk ve son cezaevi deneyimiydi. Hapishaneden çıktıktan sonra Allin, The Murder Junkies isimli grubuyla bir turneye çıkabilmek adına şartlı tahliyesini ihlal etti. Bu turda kayda alınan görüntüler ise sonrasında Allin hakkında öğrendiğimiz çoğu bilginin ve konserlerdeki olaylara dair video görüntülerinin kaynağı olan Hated, GG. Allin and the Murder Junkies isimli belgeselde kullanılacaktı. Allin ölümünden birkaç gün öncesinde belgeselin bir gösterimine katılmış fakat o sırada oldukça sarhoş olduğu için ekrana bira şişeleri fırlatmış ve bir kadını yaralamıştı. <laughs> Hakikaten. <laughs> Yani <laughs> İyi, iyi sahneye sıçmamış. Polis gelmeden olay yerini terk eden Allin bu olaya rağmen filmi ve kendisinin filmdeki temsilini beğenmişti. Bu sebeple ertesi gün yönetmene pozitif geri dönüş verip sıkıca kucaklamıştı. Bu belgeselin yönetmeni kimdi dersiniz? Todd Phillips. <gasps> Asiktir. Evet, The Hangover ve Joker filmleriyle tanıdığımız Todd Phillips. Lan oğlum aa. Bak ben bu yazıları önceden okumuyorum. Ya çapraz böyle bir geçiyorum. Bu kısmı sizle beraber okudum şu anda. Oğlum bak ben bir şey söyleyeyim mi? Bak bir şey söyleyeyim mi? Joker filmi ortaya çıkmadan önce bazı yaptığım analizlerde demiştim ki, bak demiştim, bu Hangover'ın yönetmeni olarak herifi komedyen zannediyorsunuz ama herif ağır ve karanlık filmler çekmek konusunda bir uzman. Çünkü eski filmlerine bakmıştım. Hated filmini muhtemelen gördüm. Ama Hated filminin GG. Allin'in filmi olduğunu asla hatırlamıyorum. Şunu okurken bunlar birbirine bağlandı. Aa, olaya bak. Okey, bakalım. Todd Phillips. Evet, The Hangover ve Joker filmleriyle tanıdığımız Todd Phillips. Bu belgesel Phillips'in yönetmenliğini yaptığı ilk filmdi. Burada belki hüsnü kuruntu yapıyorum ama Phillips'in Joker karakterini ele alış biçiminde Allin'den bazı esintiler olduğu fikrindeyim. Keza Phillips'in Joker'i de aynı GG. Allin gibi sahnede geçirdiği psikotik ataklar, trajik geçmişi ve babasıyla yaşadığı sorunlarla öne çıkıyordu ve yaşananların neticesinde aklını yitirmişti. <laughs> Haydo. Okey. GG. Allin'in son performansı 27 Haziran 1993'te Manhattan'da yer alan eski bir benzin istasyonu binasında bulunan The Gas Station adlı küçük bir punk mekanında gerçekleşti. Punk rock müzisyeni olan Michael Bowling'in birinci elden anlatımına göre performans grup henüz 3. şarkılarını çalarken seyirciler arasında bir kavga patlak verince sona erdi. Bowling'e göre neredeyse bir saat boyunca sokaklarda dolaştıktan sonra Allin sonunda bir başka punk rock sanatçısı olan Johnny Puke'un evine gitti. Orada Allin ve diğerleri partilemeye ve uyuşturucu kullanmaya devam ettiler. Allin büyük miktarda eroin aldı ve bu dozajın etkisiyle bilincini kaybetti. 28 Haziran sabahı erken saatlerde Allin eroin aşırı dozunun etkisiyle hayatını kaybetti. GG'yi bir amacı veya hedefi olmadan ortalıkta koşturan bir kafasız tavuk olarak düşünmek olağan. Fakat kendisinin bir retoriği ve amacı vardı. Bu amacını açık ettiği The GG. Allin Manifesto isimli yazısını kasten yaralama suçundan hapiste <laughs> olduğu 1990 yılında kaleme alıp 1991'de yayınlamıştı. Akli melekelerini çoktan yitirmiş olan Allin, burada rock'n'roll müziğin güncel durumunun ve ticarileşmesinin onun için bir hayal kırıklığı olduğundan bahsetmişti. İlahlık iddiasını burada da yineleyip Elvis'i kendisinin yarattığını ve doğduğu yıl olan 1956'da rock'n'roll'un da ortaya çıkmış olmasını bunlara kanıt olarak göstermişti. İlahlığın yanında kendisini bir lider olarak nitelemişti ve hayranlarını bütün şirket yöneticilerini ve politikacıları ortadan kaldıracağı bir ayaklanmaya sürüklemek istiyordu. Yaptığı eylemlerin arkasındaki asıl sebebi rock'n'roll'u tekrardan tehlikeli ve ulaşılmaz bir hale getirmek olarak belirliyordu. Yani anlayacağınız adam bir müzik türünü ve kültürünü gatekeeplemek adına sahneye kakasını <laughs> yapıyordu.
Wow. Peki bu arada şunu da söylemek lazım. Joker Moker dedik ama Cyberpunk serisinde biliyorsunuz ki Cyberpunk'ın ilk kural kitabı 1980'lerde yazılmıştı. Orada da biliyorsunuz serseri ve pislik rocker karakterimiz var. Cyberpunk'ta beynimizin içine yerleştirilen neydi? Johnny. Johnny Silverhand. Johnny Silverhand'in de eski konserlerine falan bakarsanız sürekli ayaklanmalarla sonuçlanmasıyla meşhur. Rocker Boy, Cyberpunk'taki Rocker Boy karakterleri de sürekli bu tarz bir anarşi içerisinde. GG. Allin demek ki bu anarşist punk tayfanın en önde gelen isimlerinden bir tanesi. Yani aslında adamın etkilerini çok farklı yerlerde görüyor olabiliyoruz. Yani sevgili arkadaşlar, hayatta hiçbir şey yapamıyorsanız sahneye sıçın. Neyse yazıyı bitirelim şimdi. Bakalım Ali Berk nasıl bitirecek yazıyı. Yani anlayacağınız adam bir müzik türünü ve kültürünü gatekeeplemek adına sahneye kakasını yapıyordu. Dürüst olmak gerekirse GG berbat fakat bir o kadar da tuhaf ve ilgi çekici bir isim. Burada bahsettiğim ve bahsetmediğim birçok şey onu yaşamış en tuhaf insanlar listesinde epey yüksek bir noktaya koyuyor. Her ne kadar komedyen Eric Andre, bayılırım Eric Andre'ye, onu ilham kaynaklarından biri olarak gösterse de kültürel veya sanatsal olarak zengin bir mirası da yok Allin'in. Bu durumda onu tarihte bir dipnot olarak kalmaktan öteye taşıyamıyor. Yine de ben kendisini senin ve evren yolcuları için dipten çıkarıp önünüze bırakıyorum. Umarım siz de benim kadar ilginç bulmuşsunuzdur bu karakteri. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın demiş Ali Berk Perçiner sağ olsun yazısını bitirirken. Sevgili dostlar, çok güzel ve keyifli bir yazı oldu. GG. Allin ismindeki vatandaşı ben de tanımıyordum. Aslında sizlerle beraber yazıyı okumuş oldum. Şöyle bir hani akışına baktıktan sonra bir de üzerinden biraz vakit koyuyorum ki metinleri mümkün olduğu kadar unutayım. Joker muhabbetini ben yaparken yazının sonunda Joker'e bağlanacağından haberim yoktu. Benim için de çok şaşırtıcı oldu bu. Ama Todd Phillips'in geçmiş kariyerinde karanlık filmler olduğunu hatırlıyorum. Yani bu benim hani kim ulan bu Joker'in yönetmeni diye yola çıkıp yaptığım bir analiz döneminde fark ettiğim bir şeydi. Ama inan olsun Hated GG. Allin'le bağlantısı olduğunu kesinlikle hatırlamıyorum. Çok ilginç şeyler çıktı. SSK ilaçlarını yatırmadığı için çıldıran Joker'le Cyberpunk'taki Johnny Silverhand'ı aslında belki GG. Allin'e bağlamak da bir noktada mantıklı olabilir. Güzel oldu. Sevgili Ali'ye teşekkür ediyorum bu yazısı için. Müzik tarihinden böyle farklı isimler ortaya çıktıkça onları da belki konuşabiliriz. Size de şunu sorayım. Bu tarz ilginç hayatı olan veya bu tarz yazılarda konu edilmesinin tuhaf olabileceğini düşündüğünüz farklı isimler var mı? Videodan keyif aldınız mı? Ali'ye ve bana farklı notlarınız var mı söylemek istediğiniz? Like basıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz ve kanala üye olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi baktınız. Görüşüyoruz. Hoşça kalın.